Herkese merhabalar. Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Esra Hankulu ile ilgili ölüm haberinden sonra birçok yorum yapıldı. Benim videolarımın altında da vardı. Aslında e, bu yapılan yorumlar hem kadınları incitiyor, hem insanları incitiyor, hem insanlığımızı incitiyor. Hiç tanımadığımız biri bir sabah hayatımıza girdi. Hiç ismini duymadığımız bir kişi. Esra Hankulu. Ümit Can Uygun'la ilgili aslında e, birçok haber paylaşılırken bu olayda insanların tepkisini, e, insanların aslında duygularını e, dile getirmesine vesile oldu. Öncelikle Esra ile ilgili yapılan açıklamalarda, yapılan yorumlarda, eleştirilerde hiç tanımadığımız biri hakkında böyle e, atıp tutarken e, ben de bir baktığımda kim acaba bu kız, ne yaşadı, evli miydi, çocuğu var mıydı e, diye düşünürken e, bir arkadaşı bize ulaştı. Şimdi o arkadaşı Esra Hankulu kimdir, bize onu anlatacak. Esra'nın çocukluk arkadaşıyla konuştuk. Kendisi de şu an telefonda canlı canlı bize Esra'yı anlatacak. Merhaba.
Merhaba ablacığım.
Aslında hiç tanımadığımız birini bugün sabah haberlerde gördük. Tabii ki genç bir kadın, çok güzel bir kadın. Ama hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bize Esra'yı anlatabilir misin?
Yani aslında e, şimdi vefat ettiği için böyle kelimeleri bile toparlamak zor geliyor. Esra saf diyeceğim abla. Hani böyle salaklık anlamında söylemiyorum kesinlikle bunu. Saf bir kızdı. Herkese koşmaya çalışırdı. Daha doğrusu kendini sevdirmeye çalışırdı. Çünkü çocukken çok böyle sevgiyle, ilgiyle, bir aileyle büyümediği için Esra. Esra'yı mahalleden biliyoruz. Hep böyle sokaklarda, küçükken de öyle hani elinde ekmekle gezen çocuklar olur ya böyle kimi kimsesi yok zannedersin, başının bile okşanmasına muhtaç.
Hı hı. Hı hı.
Esra öyle bir çocuktu.
Peki ailesi neredeydi?
Ee, abla çok net bilmemekle birlikte şöyle, babasının vefatından sonra e, annesi evlendi mi birlikte mi yaşıyor bilmiyorum. Bir tane erkek kardeşi var Esra'nın, onu biliyorum. Ee, zaten bu e, ikinci adam, yani o evli mi artık sevgilisi mi bilemiyorum. O adam hayatlarına girdikten sonra biraz e, ortalık karışıyor sanırım. Anne çocuklarla ilgilenmiyor. Hatta cenazesinde de biraz feryat figan etti. Ben size yetemedim, ben sizinle hiç ilgilenemedim diye. Sadece anne başlarında. Bir de erkek kardeşi var Esra'nın.
Peki ne zaman vefat etmişti Esra? Biz bu sabah öğrendik.
Yok abla, iki gün oluyor. Biz e, dün gece değil ondan önceki gün gece öğrendik.
Annesi de akşam üzeri öğrenmiş hatta.
Çocukluktan sonra yakınlığınız nasıl devam etti?
Yani normal e, mahalle arkadaşıydık. Bir süre yakınlaştık.
Hı hı.
E, bu yakınlaşma süremiz de zaten Esra'nın evden e, ayrılmasıyla gerçekleşti. Yani evdeyken, Esra annesinin evinde kalıyorken çok yakın değildik. Çünkü problemlerini çok bilmiyorduk. Öyle anlatan bir insan da değildi Esra. iki bin on dokuz yılında tamamen evden ayrıldı annesinin yanında.
Sizin semtten yani, oturduğunuz yerden mi?
Şöyle oldu abla başta. iki bin on dokuz yılında bir kavga ediyorlar gece. Yani Esra'nın yalancısıyız. Çevreden duyduklarımız kadar biliyoruz tabii ki.
Evet.
Ee, babadan kaynaklı, üvey babadan kaynaklı bir tartışma çıkıyor.
Hı hı.
Annesi evden gitmesini söylüyor.
Ee, sonra evden gidiyor ama nereye gidiyor?
Ee, o
Yani yaşam yaşamını nasıl devam ettirdi?
şöyle gece saat gece saatlerinde e, bir kız arkadaşımızın evine gidiyor.
Hı.
Yaklaşık altı ay orada kaldı Esra.
Peki Ümitcan'la olan tanışıklığı sadece Ankara sebebiyle mi?
O konu hakkında çok bir bilgim yok. Ben sadece dışarıdan duyduğumu biliyorum abla. Ümitcan e, içeri gir alındığında, ondan sonra bu Aleyna Çakır davaları ilk çıktığında da işte bu TikTok yayınlarında falan savunduğunu duyduk biz.
Ümitcan'ı mı savunduğunu duydunuz?
Ya öyle duyduk. Hatta kızdık bununla alakalı. O yapmaz gibi savunmalar yapmış.
Esra'nın bir TikTok hesabı mı vardı? Rahmetlinin bir TikTok hesabı mı vardı?
Varmış. Sonrasında kapatmış, başka bir hesap açmış.
Yani e, Aleyna'yı da bilir o zaman.
Hepsini biliyor. Yani hani bilmiyordu. Hadi diyelim ki hiç televizyon izlemiyordu, Instagram'la alakası yoktu. Biz uyardık, biz haber gönderdik.
Hı.
Ortak arkadaşlarımız çok söyledi, yanlış yapıyorsun. Hani bile bile lades diyorsun diye ama dinlemedi.
Yani e, herkesin ortak olarak yorumlarda sorduğu, evet bazısına öfkelendiğim ama e, meraktan soranların da olduğu, hiç mi Ümitcan'la ilgili haber duymamış kısmı, e, evet duymuş. Arkadaşları da uyarmış. Herkes e, bu konuda aslında Esra'ya bir yapma demiş yani.
Ya şöyle abla, bilmiyorum, ben bunu kendi arkadaşlarıma da söyledim. Seninle de ilk konuşmamızda söyledim.
Hı hı.
Esra şey değildi. Ee, kendi kendini öldürebilecek bir insan değildi. İntihar edebilecek bir insan değildi. Ba- babasının ölüsüne bile çok bağlı bir kızdı. Ya benim gözümde Esra'nın Ümitcan'la görüşme nedeni tamamen intihardı.
Ha, yani bile bile lades demek, yani tamamen intihardı derken hani Ümitcan'ı bile bile ona sığındı ya da onunla arkadaşlık kurmaya çalıştı.
Biliyordu. Sonunun böyle olacağını da biliyordu. Aynen.
Belki gördüğü ilgi sebebiyle e, ona yakınlık gösterdi.
Aynen, aynen.
Aslında o TikTok görüntülerine ulaşabilsek ben birazcık araştırırım. Belki o videolar hala duruyordur.
Hı hı.
Hani ne, ne demiş tam olarak bilmek isterim. E, Esra'nın da düşüncelerini bilmek isterim. E, ama bu işin içerisinde o evde daha önce konuştuğumuz için söylüyorum. Tanımadığını söylediğin e, küçük yaşta on sekiz yaşında yani e, genç.
Hep çevresi öyleydi abla.
Evet, evet, iki kişi daha vardı. Mesela e, o gece ne olduğunu aslında anlatabilecek üç kişi var o evden sağ çıkan. E, bir çift ve Ümitcan.
Evet.
Ama biz Esra kimdir, nedir, ne değildir hemen araştırmaya başladık. Yani bir şeyler bulmaya çalıştık onunla ilgili. Ee, sağ olasın ki sen bize ulaştın ve e, sanırım yorumlardan daha sonrasında D M'den bu şekilde iletişime geçtik.
Hı hı.
Gerçekten Esra'nın kim olduğu ile ilgili hiç kimsenin bir fikrinin olmaması, fikrinin olmadığı için de acayip yorumlara sebebiyet vermesiyle ilgili senin de bu tahammülünü zorlamıştı aslında. Hani e, şu söz var ya, hani su testisi su yolunda kırılır dendi. E, bu senin biraz canını sıktı, onu tanıyor olduğun için.
Evet.
E, ben de şunu söylemek istiyorum. E, yaşantısı ve hali hareketi ne olur, olmuş olursa olsun e, hiçbir insan, hiçbir insan evladı, hiçbir kadın böyle e, kötü bir ölümü ve ölümü hatta hak etmiyor. Ama Esra'ya ne olmuş olabilir? E, ben özel bir soru sormak istiyorum. Esra uyuşturucu kullanır mıydı?
Abla ya ben bu mümkün olduğunu çok düşünmüyorum ama şöyle bir şey var. Şimdi e, mutlaka senin de gördüğün, bildiğin, hani bu olayları araştırdığın için söylüyorum. Yalnız kalınca, insanlar yalnızlaşınca nereye çekersen oraya gitmesi daha kolay oluyor. Esra yirmi beş yaşındaydı evet ama on iki yaşında, on üç yaşında çocuk aklıyla değerlendirin Esra'yı. Esra büyüyememişti.
Hı.
Yani yapmış olabilir. Ha benim yanımda gözümle gördüm demem.
E, çocuğu var mıydı?
Hayır, evlenmedi, çocuğu yoktu.
Hı hı.
Ee, bazı kanallar şey yazmışlar, evlendi, ayrıldı. Ondan sonra işte acil tıp teknisyeniydi, sağlıkçıydı falan.
Ha evet, bu bu işiyle ilgili durumu öyle söylemelerinin sebebini söyleyeyim.
Bunların hepsi yalan.
Ee, biz de hazırlanırken konuyla ilgili Facebook'una baktık Esra'nın. Orada A T T yazıyor. Yani acil servis e, ilk yardım ekibinden yazıyor. E, onun için insanlar herhalde bu tarz bir haber yaptılar ama bununla ilgili bir açıklık getirebilirsen.
Hı hı. Yok abla, hayır, yalan. Yani şöyle ki mesela tuttuğu evde de evi tutabilmek için işte memurum ben, ben e, kiranızı geciktirmem diyerek tutmuş evi de. Onlar da nasıl tutturmuşlar bilmiyorum. Hiçbir belge istemediler, bir kimlik istemediler, bir şey istemediler. Bizim gittiğimizde Akdere'de dağın başında bir evdi yani Esra'nın evi.
Ama şu an ölü bulunduğu ev Esra'nın evi mi?
Esra'nın evi, Ümitcan'ın değil.
E, bu, bu evi biliyor musun?
Akdere'deki evi biliyorum, bir buçuk yıl önce gittim.
Yani ha, e, o evde vefat ediyor.
Ya bildiğim kadarıyla evet, kendi evinde dediler çünkü bana.
E, bir fotoğraf gördüm de o fotoğraf üzerine konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum. Sen e, eğer biliyorsan e, e, sanki lüks bir sitede bir daire gibi göz, gözüküyor.
Yok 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 değil abla, şimdi Ankara'yı bilenler bilirler.
Hı hı.
Böyle e, kentsel dönüşüm girdiği için evler yeniden yapıldı.
Hı hı.
Çok köhne mahallelerde çok lüks gözüken evler var burada.
Hı, yeni. Anladım. Ben bir fotoğrafa bakarak konuşuyorum. Sormamın da bir sebebi var. Ee, hayatını nasıl idame ettirdiğiyle ilgili ve o evin bir gideri var ya hani kirası, işte elektriği, suyu, doğalgazı, Ankara soğuktur falan bu tek başına nasıl idame ettiriyordu?
Şöyle biz e, ilk gece gittiğimizde polis memuruyla da konuştuk bunu. O da şey sordu mesela, hem kira, elektrik, su hem de işte ayakkabılar, makyaj malzemeleri çok sayıda, hani bir kız bunları neyle alıyordu diye.
Hı hı.
Şimdi ilk başlarda abla Kızılay'da kafelerde de çalıştı Esra, girdi emlakçılarda da çalıştı ama bir türlü dikiş tutturamadı. Kadın olmanın zorluğunu da Ankara'da çok fazla yaşadı. Sonrasında ne yaptı ne etti bilmiyorum ama en son zamanlarda gördüğümüz şuydu. Kızılay'a bir giriyordu. Hani bir şey yapmasına gerek yok Esra. Bin lira toplayıp çıkıyordu.
Bi- bin T L.
Yani afaki söylüyorum abla.
Anladım.
Atıyorum mesela her yerde o kadar çok tanıdığı vardı ki, çevresi o kadar fazlaydı ki. Ha, ne yapıyordu da inan ki bilmiyorum.
Evet yani eee, şunu biliyorum seninle ilgili. Belli bir zamandan sonra aranızda bir eee, kopukluk olduğu için hani yaşantısının belli bir yerine kadar olan eee, yerini biliyorsun. Belli bir yerinden sonrasını eee, sadece duydukların kadar biliyorsun.
Evet. Evet.
Ama bu benim için de çok eee, enteresan gelmişti. İlk konuştuğumuzda da söylediğin hani polis demiş ya evin içinde inanılmaz derecede makyaj malzemesi ve eee, ayakkabı giyim eşyası. Yani bunları herhalde lüks ve fazla bulduğu için bunu sö-
Hı hı. E şimdi tek başına yaşayan, e, kayıtlı kuyutlu bir geliri olmayan bir kız olduğu için ya polis memuru da şey demeye getirdi sanırım. Hani gerçi açık açık da sordu, demeye getirmedi. Pavyonda mı çalışıyordu, caddeye mi çıkıyordu? Hani biliyor musun? Böyle bu tarz bir iş mi yapıyordu? Çünkü Aleyna Çakır davasıyla da biraz sanırım paralel gittiği için içinde Ümitcan olduğundan dolayı. Hani Esra da mı öyle bir kızdı diye sordular.
Anladım o, o sebepten. Hı hı.
Ama hani bir bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Ee, peki daha senden sonra yakın olduğunu düşündüğün, senden sonra teması olabilecek e, arkadaşlarınız, ortak arkadaşlarınız var mı? Bilgi sahibi olabilecek en azından.
Ya Şöyle, buradan gittiği için bir de buradan giderken de herkesi kendine küstürüp gitti. Hani bu olaylardan dolayı biraz da aslında. Yoksa üç dört arkadaş toplanıp görüşüyorduk, görüşmeye devam ediyorduk ama Esra'nın bu e, kendini bilme, bilmez şekildeki hal, hali ve tavrından dolayı şey yapamadık. Sürdüremedik bir şeyleri. Bir de biz Esra'nın içinde olsun da istemedik.
Anladım. Anladım. Yani gördünüz, aslında gördünüz.
Öyle ablacığım.
Yani e, bir sonu gördünüz yani.
Evet, maalesef. Ya ben ilk duyduğumda çok suçladım kendimi. Arkadaşım, ortak bir kız arkadaşımız vardı. O çok böyle hani bağır çağır ağladı. Biz yalnız bıraktık. Hani biz destek olamadık diye. Ama herkes kendinden mesul abla. Biz yardımcı olduğumuzda da Esra'yı çok tutamamıştık. Yanında yokken de kim bilir neler yaptı. Çok bilemiyoruz işin açıkçası.
Ben e, katkından dolayı bize bu e, genç kadını anlattığın için çok teşekkür ederim. Gerçekten kim olduğunu bilmeden e, bir dünya şey yazılacak, çizilecekti. E, bilinse de yazılacak, çizilecek. Artık bunun önüne geçilebilir bir durum söz konusu değil ama e, en azından sen bize kendisinin nasıl bir yaşantısı olduğunu, genç kızlığının ve çocukluğunun aslında ne kadar sevgiye muhtaç geçtiğini anlatınca ilk ilk sohbetimizde e, evet e, her gün böyle parça parça yanıyoruz.
Kesinlikle.
Gerçekten böyle gıdım gıdım yanıyoruz. Esra da bizi bir gıdım daha yaktı. Aleyna Çakır'ın annesi babası aslında seslenmişti. Başka canlar yanmasın demişti. Bunlar e, geri dönsün evlerine demişti.
Evet.
Hatırlarsan orada bir kızcağız daha vardı. E, Müge Anlı programına çıkmıştı.
Evet.
Valla Se- Selin diyesim geliyor ama e, yanlış söylüyorsam da sonra yazarlar. E, orada ona da seslenmişlerdi. Devam etme bu hayata demişlerdi. Ama bu böyle arkadaşın, eşin, dostun hatta annenin babanın yalvarmasıyla bile olmuyor. Olmuyor, bir dönüş olmuyor. Aleyna Çakır'ın annesi, babası, abisi başındayken bu işin içerisinden çekemedi. Esra'ya şimdi neden yapmış, neden gitmiş demek çok daha acımasızca. Zaten dediğin gibi öyle eline biri ekmek verip çocukluğundan beri sevgiye muhtaç, anneye babaya muhtaç bir şekilde büyüdüğü için ona böyle şimdi böyle niye gitmiş, niye yapmış, e, bilmiyor muymuş demek.
Evet. Ya ablacığım şunu soruyorum sadece. Su testisi su yolunda kırıldı. Tamam, hadi biz bunu kabul edelim de o testiyi oraya kim koydu? Kim itti, kim orada dursun diye oraya bıraktı onu? Hiç mi yani bizim toplumun suçu yok?
Eğitimi neydi Esra'nın?
Ya liseyi bitiremedi diye biliyorum abla ben.
Anladım. Bir işi de olmalı doğru düzgün.
Yok.
Yani de- denecek çok az şey var. Ailesine başsağlığı diliyorum. Size, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Allah razı olsun.
Ee, bize de Esra'yı anlattığın için teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim ablacığım. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Bu kadar böyle aydınlatmaya çalışıp çırpındığın, kendi acınmış gibi üzüldüğün için.
Öncelikle ben bilmediğim için her şeyi sordum. Daha sonrasında da herkesin doğru bilmesi için e, elimden geleni yaptım.
Hı hı.
Çok sağ olasın. Hoşça kal.
Hoşça kal ablacığım.
Ee, Esra kimdir? En yakın arkadaşlarından birinden e, öğrenmeye çalıştık. Ama dediğim gibi hayatının, evet, çocukluğunu biliyor. Yani çocuklukta geçirdiği e, yalnızlığını biliyor açıkçası Esra'nın ama belli bir yerden sonra kopmuş. E, belki de kendisi için hayırlı bir yolu seçmiş yani onlarla devam etmeyerek. Ama arkadaşlarım diyor çok üzüldüler. Ben çok üzüldüm. Çünkü onu geri getirebilirdik. Hani döndüremedik. O yoldan döndüremedik. Ümitcan'la ilgili hikayede biz onu hep e, dizginlemeye çalıştık. E, yaklaşık bir saat önce bir kez daha konuşmuştuk. Özel bir sohbetimiz olmuştu. Ama olmadı dedi yani. Olmadı. Şimdi Esra ile ilgili bir eleştiri yapılırken öncelikle şunu da düşünülmesi gerektiğini söylemek isterim. Aleyna Çakır'ın anne babası, kardeşi, abisi de başındaydı. Ee, yalvar yakar, tutup getirip getirip yine de vazgeçiremediler. Esra biraz daha e, aslında serbest bırakılmış bir kız. Yani kapının önüne demek istemiyorum ama e, daha kendi başına buyruk e, yaşamış bir kız çocuğu. Onun için bu kadar çok eleştiriyi ölmüş birinin arkasına. Yok neden gitmiş, neden bilmemiş, neden şunun bir sebebi varmış bence. Mutlaka bir sebebi vardı. Kendi evinde yaşanmış bu olay. E, ben kimin evinde olduğuyla ilgili derin bir bilgiye sahip değildim. E, böyle Esra ile ilgili birazcık olsun bilgi sahibi olalım istedim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.